Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Bu güzel Clash Royale arkadaşlar. Clash Royale'de yine şey yapacağız arkadaşlar. Neydi onun adı? Tabii ki de taktik söyleyeceğim arkadaşlar. İlk önce diğer videoma bakmak istiyorum hemen. Oradan size göstereceğim. Arkadaşlar, kuzenim şu an uyuyor, o yüzden fazla bağıramıyorum, kusuruma bakmayın. Hemen kısa göstereyim. Şuradan videolarıma gireyim. 955, yaklaşık 1000 izlenme gelmiş arkadaşlar. Bunun için teşekkür ederim. 1000 izlenme gelmiş ama bunun haricinde 8 beğeni, 11'de dislike gelmiş. Ve 6 abonem var. Arkadaşlar, abone olmakta ne zarar var ne de fayda var. Ama abone olursanız tabi bilgi edineceksiniz videoya karşı. Mesela şu ana kadar bana iki tane video yorum geldi. Tanımadım. Kanalıma gelir misin? YL yaparım falan filan. Ne olur. Ne olur gel, YL yapacağım. Bu arada Facebook varsa verir misin? Bilmem ne bilmem ne. Hangi de helal olsun kardeş desen güzelmiş falan filan. Neyse arkadaşlar, bunlar için hepinize teşekkür ederim. Bir izleme gelmiş, çok daha güzel. 10 numara oldu diyebilirim. Hemen arkadaşlar, affedersiniz, bilgisayarın şifresini açıyorum. Evet, şimdi Clash Royale'deyiz. Arkadaşlar, taktiğimizin adı bu sefer ben öbür taktiği denemiştim. O zamana kadar 3 büyülü sandık, 2 dev sandık, bir tane de süper büyülü sandık çıkarmıştım arkadaşlar ama fakat hiçbirinden efsanevi çıkmadı. O yüzden ben de artık yeter artık dedim. Bari artık efsanevi çıkarma taktiğini bulayım dedim ve araştırdım arkadaşlar. Sonunda buldum. En ilgimi çeken taktiklerden biri bu. Evet arkadaşlar, şu an üstüne bastım. Taş sandığı her 24 saatte bir kullanabiliyor, bunu biliyorsunuz zaten. Şimdi taç sandığı açık olduğunda 4'e, 5'e, 6'ya, 4, 5 veya 6'ya getirin arkadaşlar. O civarda kalsın. Çünkü ama oyuna 1,5-2 hafta veya en az bir hafta oyunda savaş yapmayın. Taç sandığını falan açmayın ama isterseniz böyle dostluk savaşı falan olabilir. İstersen arkadaşlıklardan olabilir. Böyle. Sonra isterseniz ne diyecektim? İsterseniz sandıkları açın. Diğer sandıkları için. Hiç önemli değil. Sadece taç sandığını bekletin. Benim arkadaşım da bu taktik işe yaramıştı. Arkadaşımın ismi de Ekmek arası sucuk. <laughs> Zaten şu an şeydeymiş, oyundaymış. Yani ufak bir izleyelim. O sırada da ben de söyleyeyim size. Arkadaşlar dediğim gibi taktik böyle. Benim arkadaşım da mesela şu an gördüğünüz gibi Kıvılcım Sparky ile Madenci var arkadaşlar. Madenci arkadaşıma şöyle çıktı. Sparky altın sandıktan çıktı. Madenci ile kendisi taktikle çıkarmış arkadaşlar. Bir hafta boyunca hiç taç sandığını açmamış. Sonra da madenci çıkarmış arkadaşlar. Yaklaşık 600 civarında altın gelmiş. Ve çıkarmış. Efsanevi. Arkadaşlar mesela ben benim arkadaşıma, o arkadaşımı da göstereyim hemen. Bir dakika. O arkadaşımın ismi de NGO Arif. Oyundaki ismi ama normal ismi Arif. Ben ona Sparky çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sparky çıkardım. Ve seviyesi bayağı düşük olmasına rağmen ona süper büyüden Sparky geldi. Benim sayemde ben çıkardım. Ama arkadaşlar ben sabırsızlık yapıp oyunda mesela 15 taşım varsa 16 taştı şeyde, 15 taşım varsa benim 16 taştı o. Hemen 2 saniyede bir girip çıkıyordum oldum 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 diye ama tam olduğunda bastım galiba, o yüzden. O bütün gün bekledi, beni bekledi, ben açacaktım. Bütün gün beni bekledi, artı bütün gün bir gün artı bir saat bekledi. Açıldı sandık, bir de bir saat beni bekledi. Evet arkadaşlar, savaş yapayım, bir de o anda söyleyeyim. Arkadaşlar destem yine aynı fakat şöyle bir şey denedim. Güzel taktikle ilerledik. 2189 kupa. Bu arada arkadaşlar en yüksek kupamı da size göstereyim. 2325. 8. araya tam 3 kez çıktım ve 3 kez düştüm. Ve buz ruhu çıktı. Tek 8. arenadaki sandığım altın sandıktı arkadaşlar. Açıkçası efsanevi gelirse de en çok prenses. Eğer ki 8. arenada olursam da oduncu gelmesini isterim. Ama en çok istediklerim şeyler tabi. Oduncuyu saymasak Prenses, Sparky ve başka ne olabilir? Cehennem ejderhası olabilir. Arkadaşlar kusura bakmayın, mesaj geliyor. Çünkü benim bir tane arkadaşım var. Bütün mesajları teker teker yazar. Atıyorum cümle kuracaksa bir kelime bir kelime yazar. Anlamıyorum ben de niye öyle bir şey yapar. Neyse. Ve savaşa geçelim. Biraz da o anda anlatırım. Ben taktiği açıkçası deneyeceğim arkadaşlar ve taç sandığımı doldurduğumda da videoyu alacağım. Bakalım efsanevi gelecek mi? Aa, buz ruhu kalmış. Az önce koyduğum. Neyse. Oh yes. Ters köşe yakaladığımız iyi oldu.
Ops, tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel bir atak yaptık arkadaşlar. Fakat çok da güzel bir atak yiyeceğiz şu an. Yok, yemeyeceğiz, hayır. Aynen yemeyeceğiz. Sadece 9. seviyedekiler biraz baş açar. Neyse. Güzel başladık arkadaşlar açıkçası oyuna. Bir tanesini indir yeter. Bir tanesini indir, tamam. İkisi vuracak zaten. Aa, sustu lan, ne güzel. Bir dakika, şunları ben şöyle bir koyayım. Şöyle. Bir yandan da bilgisayara bakayım. İşim var çünkü arkadaşlar. Bilgisayarda kapat. Heh, dev attı. Tamam. Ay tövbe tövbe. Büyücü. Hiçbir şey yapmayacağım şu an. Minyon sürüsü atmasını bekleyeceğim ama. Yok, beklemeyeceğim abi ya. Aha. Aha. Atla. Hadi be. Allah'tan büyücüye gitmedi, ona seviniyorum. Al büyücüyü, tamam. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir de ters köşeden gitmeyi planlıyorum. Şu an bir dakika. Ah, şöyle gideyim. Allah. Allah. O kuleyi aldı arkadaş. O kuleyi aldı. Çüş. İksirim de yoktu aslında. Benim iksir toplayıcıyı koyup rahatlamam lazım. Toplayıcı koymam lazım ya. Toplayıcı candır. Tek atacak. Benim mini pekkam da 6. seviye. Ops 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 ops. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Şimdi ben bir tane daha toplayıcı koyacağım. Ve coştur. Allah, adam koydukça koyuyor ya. Vay adama bak. Arkadaş. Adama bak arkadaş. Evet arkadaşlar, şu an toplayıcı candır diyerek gidiyorum. Büyücü alma. Abi aldı büyücü ya. Ya büyücü ya abi ya. Of büyücü ya. Büyücü benim ağzıma sıçtı ya. Üf. Abi de alev topuyla alacak zaten orayı. O zamana kadar alır mıyım lan orayı? Al lan, al lan, al lan, al lan, al lan, al lan. Al lan. Al orayı, al orayı, al orayı, al orayı. Al orayı abi, al orayı, ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur, ne olur. Hayır. Ya abi Pekkam kule varmıştı ya, kıl payı ya. Abi kıl payı kaybetmeyi hiç sevmiyorum.
Kıl payı kaybetmeyi hiç sevmiyorum ya. Minyonlarımı arkadaşlar bu arada 9. seviye yaptım. Tadından gelmez, çok güzel oldu. En az arkadaşlar bu videoyu da hadi 10 like bekleyeyim. <laughs> 10 like diliyorum. Arkadaşlar taktik inşallah işe yarar çünkü deneyeceğim. Arkadaşlar benim of çok güzel oldu. Benim burada kullandığım en çok taktiklerden biri domuz binicisi artı minyon. Bu taktiğe bayılıyorum. Ama 9 iksir harcadık. 100 hasar verdik. Hatta 800 hasar verdik. İyi değil. Cadı çok fena vurdu. Bayağı iyi vurdu cadı. İnşallah arkadaşlar roket veya alev topu yoktur. Allah, golem var lan. Goleme karşı hiçbir şey yapamıyorum ki ben. Neyse bari şu kısma doğru saldırayım biraz. Şimdi alev ruhunu attım, ne kazandım. O kule bende. Oo, dördüncü seviye Pekka mı? Abi ne diyorsun ya? Of. Dördüncü seviye Pekka ya. Nereden buldun o kadar Pekka'yı ya? Allah'ım, herkeste efsanevi var, bizde yok zaten. Al onu ya. Okçuları da hiç sevmiyorum. Rakip çıkınca. Vur bir kere, vur bir kere. 10 numara. 10 numara 5 yıldız. Çok güzel hasar verdik arkadaşlar. 10 numara hasar verdik. Şimdi bu kuleyi bana vermemek için inat edecek. Ben de ortaya toplayıcı koyacağım. İnadına. Of, Pekka gelmez diye düşün. Ama o da geliyor. Ops. Neyse gel. Of, oduncu. Oduncu geldi ya. Abi ağzıma tükürdü adam. Adam ağzıma sıçtı. Adam ağzıma sıçtı. Adam ağzıma sıçtı. Ağzıma sıçtı. Dayan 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 dayan. Dayan dayan dayan, ne olur dayan. Allah rızası için dayan. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Hadi be. Abi kıl payı. Abi kıl payı ya.
Ha, bir de oduncu attı. Öfkesi her yeri kavurdu. Al. Evet, şimdi git buradan binici. Ne olur ne olur ne olur. Vur, iyi vur oraya. Bir tane daha vur, bir tane daha vur, bir tane daha vur. Tamam. Tamam arkadaşlar, o kuleyi aldım diye sayıyorum ben. Ne olur öyle olsun. Bu son savaşımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi taktiği deneyeceğim. Kulağa hoş geldi aslında. Kulağa hoş geliyor. Ve arkadaşlar zaten maçı bıraktı galiba. Aynen, aldık biz. Neyse arkadaşlar, ilk savaşımızın ikinciyi kazandık. Ve Allah'ım ya. Ne oldu? Ay sokayım beynine. Artı 30 kupayı da almış olduk. 1189 kupayı arkadaşlar. Ben geçen gün bir savaş yaptım. Rakipte tam tamına 3 tane efsanevi vardı ve 8. seviyede. 3 tane efsanevi. Arkadaşlar ben bu oyuna zaten para da harcamadım. Efsanevim yok zaten. Paralarımı çok hızlı kasıyorum. Şöyle oluyor. Full bağış yapıyorum arkadaşlar. Klana daha 2 gün önce katıldım galiba. Kimse yani az kişi olduğu için. Yok, 2 gün önce mi katıldım? 3 4 gün önce katıldım. Fazla bağış istenmediği için yapamamıştım. Zaten ben ilk başta bu klana gelmeyecektim. Arkadaşlarım kurmuştu. Bari geleyim dedim. Arkadaşlar çok güzel bir klan. Her hafta 50 bağış yapılmalıdır. Mesela Umutcan hiç bağış yapmamış. Bu benim en iyi arkadaşlarımdan biri. Hiç bağış yapmamış da ona uyaralım biz bir. Neyse. TSC Can 55 Mert X diye bir tane arkadaş klana katılmış. Onları biliyordum zaten ama tanımıyordum. Evet arkadaşlar, taktik <laughs> hoşuma gitti. Nereden çevirdiysem ben bu konuyu. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna mutlaka basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı, yorum atmayı asla unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.